Merhaba, bugün inanılmaz heyecan verici ve bir o kadar da karmaşık bir konuya dalıyoruz. Tıpta kullanılan büyük dil modelleri, yani L L M'ler. Gelin araştırmaların ortaya koyduğu temel gerilimleri bu kaynak analiziyle birlikte inceleyelim. Manşetlerde gördüğümüz tablo aslında tam olarak bu. Uçsuz bucaksız tıbbi bilgiyi parmaklarımızın ucuna getiren, sağlık hizmetlerinde devrim yaratacak bir yapay zeka. Sanki her doktorun omzunun üzerinden bakan süper akıllı bir asistan gibi. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama işin aslı bu basit anlatının çok ama çok ötesinde. Araştırmacılar bu teknolojiyi gerçek dünyaya taşımaya çalıştıkça manşetlerde pek de yer almayan ciddi zorluklarla, ciddi gerilimlerle karşılaşıyorlar. İşte şimdi bu gerilimlere odaklanacağız. Peki, hadi ilk gerilime dalalım. Bu yapay zekalar, kutudan çıktığı gibi her şeyi bilen tıbbi dehalar mı? Yoksa belirli işler için özenle, dikkatle eğitilmesi gereken ham birer malzeme mi? Çatışma işte tam olarak burada başlıyor. Popüler söylem bize bu modellerin adeta genel amaçlı birer mucize olduğunu söylüyor. Yani sanki hiçbir özel eğitim olmadan her tıbbi görevi çözebileceklerini varsayıyoruz. Ancak araştırmaların gösterdiği gerçeklik çok daha farklı. Bu modeller daha çok uzmanlaşmış birer araç kutusu gibi çalışıyor. Ve bu slide durumu harika bir şekilde özetliyor. Bakın, bu grafik kalp yetersizliği tedavi kılavuzlarına uyumu ölçüyor. Modelin hem doğruluğunu hem de eksiksizliğini gösteren F bir skoruna bir bakalım. Kutudan çıktığı ham haliyle modelin performansı neredeyse rastgele, sıfır nokta kırkın bile altında. Ama o göreve özel bir ince ayar yapıldıktan sonra ne olduğuna bakın. Performans sıfır nokta doksanın üzerine fırlıyor, yani resmen uzman seviyesine ulaşıyor. Bu durum sadece bir alana özgü de değil. Araştırmalar tekrar tekrar gösteriyor ki ham modeller mamografi yorumlamada sadece yüzde elli civarında bir duyarlılığa sahip. M R G'lerde kronik değişiklikleri tespit edemiyor ve pediatrik radyografide ciddi sorunlar yaşıyor. Yani kritik nokta şu: uzmanlaşma olmadan bu güçlü araçlar hayati görevlerde başarısız olabiliyor. Şimdi ikinci büyük gerilime geçelim, yapay zekanın bir şeyler uydurması sorunu. Acaba bu çözülebilir bir mühendislik hatası mı, yoksa modelin doğasında olan yapısal, temel bir kusur mu? Öncelikle şu terimi bir netleştirelim. Halüsinasyon dediğimiz şey, yapay zekanın kendine son derece güvenli bir şekilde tamamen yanlış veya uydurma bilgiler vermesi anlamına geliyor. Sağlık gibi bir alanda bunun ne kadar tehlikeli olabileceğini herhalde tahmin edebilirsiniz. İyi haber şu ki, araştırmacılar RAG gibi özel tekniklerle halüsinasyon oranını yüzde kırktan fazla azaltabildiklerini gösteriyor. Bu da doğru mühendislik yaklaşımlarıyla sorunun yönetilebileceğine dair bir umut ışığı.
Ancak kötü haber de hemen arkasından geliyor. Modelleri kandırmak için yapılan hedefli saldırılarda halüsinasyon oranları yüzde seksenin üzerine çıkabiliyor. Bu da bize sorunun temelden çözülmediğini, sadece belirli kontrollü senaryolarda yönetilebildiğini gösteriyor. Bu slaytta gerçekten ilginç ve bir o kadar da endişe verici bir durum var. Modeller geliştikçe ve daha güvenli hale geldikçe, verdikleri tıbbi cevaplardaki güvenlik uyarılarını, yani o "doktorunuza danışın" gibi feragatnameleri kaldırmaya başlamışlar. Bakın, oran yüzde yirmilerden yüzde birin altına düşmüş. Modeller kendilerine daha çok güvendikçe daha az temkinli davranıyorlar ve bu da riski arttırıyor. Gelelim üçüncü ve belki de en hassas gerilimlerden birine, adalet. Bu yapay zeka araçları mevcut sağlık eşitsizliklerini azaltacak mı yoksa farkında olmadan daha da mı kötüleştirecek? İşte bu alıntı sorunun ne kadar somut olduğunu gözler önüne seriyor. Bir çalışma, acil servis senaryolarında yapay zekanın belirli sosyodemografik gruplara, örneğin siyahi, evsiz veya L G B T Q İ artı bireylere sistematik olarak daha agresif veya gereksiz müdahaleler önerdiğini ortaya koyuyor. Ama bakın, burada çok önemli bir nüans var. Bu durum her zaman her görevde ortaya çıkmıyor. Bu tabloya göre acil durum triyajı gibi karmaşık senaryolarda ciddi önyargılar bulunurken, H I V taburculuk talimatları veya opioid reçete önerileri gibi daha standart görevlerde ırk veya cinsiyete dayalı bir önyargı bulunmamış. Yani kritik nokta şu: adalet, modelin kendisinden çok hangi görev için kullanıldığına bağlı. Ve son gerilimimiz kontrole odaklanıyor. Yapay zeka, doktorlara yardım eden bir yardımcı pilot mu olmalı, yoksa kendi başına kararlar veren bir otomatik pilot mu? Bu süreci bir yelpaze gibi düşünebiliriz. Bir uçta yapay zekanın sadece bir araç olduğu ve kararı tamamen doktorun verdiği bir dünya var. Diğer uçta ise yapay zekanın triyaj veya reçete kontrolü gibi görevleri tamamen devraldığı tam otonom bir sistem var. Araştırmalar da bu iki uç arasında gidip geliyor. Peki kanıtlar ne diyor? Bu slide, ilaç hatalarını tespit etme görevini gösteriyor ve sonuçlar çok net. İnsan ve yapay zekanın birlikte çalıştığı yardımcı pilot modeli, tek başına insandan veya tek başına yapay zekadan çok daha iyi performans gösteriyor. Hatta ciddi zarar potansiyeli olan hatalarda insan performansını tam bir nokta beş katı artırıyor. İşte bu, otomatik pilot modelinin neden bu kadar riskli olduğunu açıklıyor. Modellerin kendi performanslarına ilişkin değerlendirmeleri son derece yanıltıcı olabiliyor. Gerçek doğrulukları yüzde elli altı ile yüzde seksen dokuz arasında değişirken, verdikleri cevaplardan neredeyse her zaman yüzde doksanın üzerinde emin olduklarını söylüyorlar. Bu sahte özgüven, hasta güvenliği için gerçekten de büyük bir tehdit.
Peki, o halde tüm bu analizden cebimize ne koyuyoruz? Birincisi, gerçek dünya performansı için genelleme değil, uzmanlaşma şart. İkincisi, halüsinasyon ve güvenlik gibi sorunlar basit hatalar değil, çözülmesi gereken derin zorluklar. Üçüncüsü, ön yargı ve adalet görevin bağlamına göre değişiyor. Ve son olarak, en umut verici sonuçlar insan ve yapay zekanın birlikte çalıştığı o yardımcı pilot modelinden geliyor. Mesele yapay zekanın iyi mi kötü mü olduğu değil, onu nasıl inşa edip kullanmayı seçtiğimizdir. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. İnsan ve makinenin karar alma süreçleri bu kadar iç içe geçtiğinde bir hata durumunda sorumluluk kime aittir? Bu önümüzdeki yıllarda yüzleşmemiz gereken en derin hukuki ve etik sorulardan biri.